Selamünaleyküm, herkese merhabalar, mutlu sabahlar. Bugün sizlere benim favori kahvaltımı yapacağım. Yulaf lapası ben çok seviyorum. Hem hazırlaması çok kolay, zamanımı bana bırakıyor. Hem pratik, hem lezzetli, hem de doyurucu. Ben bu yulaf lapası ve smoothie'lerle birlikte açıkçası 3-3,5 aylık bir süreçte güzel kilolar verdim. Çünkü hem kahvaltımı dengede tuttum, hem sindirimi daha kolay şeyler tükettim. Yulafı biliyorsunuz lif açısından da oldukça zengin olduğu için uzun süre tok tutma özelliğine de sahip. Bu sebeple bunu sizinle de paylaşmak istedim. Böyle küçük bir tencerenin içerisine bir su bardağı kadar herhangi bir süt koyuyoruz. Ben buraya tahin sütü koydum. Bir önceki videomda tahin sütünün nasıl yapıldığı var. Siz herhangi normal bir inek sütü de kullanabilirsiniz. Laktozsuz süt de kullanabilirsiniz. Yahut fındık, ceviz, yulaf, badem sütleri gibi diğer bitkisel sütlerden de kullanabilirsiniz. Daha sonra içerisine şöyle 3 yemek kaşığı kadar da yulafı ekliyorum ve bunu bir güzel ocağa alıyorum. Birazcık böyle ilk sıcağı geçsin sadece. Yani ocaktan alır almaz değil de şöyle bir ilk sıcağı geçtikten sonra kasemize alıyoruz. Kaynadı. Kaynamaya başlayınca kıvamı zaten ağırlaştı. Şimdi bunu bir güzel koyalım. Şimdi üzerine hem süsleyebilir hem de geriye kalan malzemelerimizi bir güzelce ekleyebiliriz. Bir porsiyon meyve hakkımız var. Bunu yarı yarıya da bölüp iki farklı meyveyle de kombin edebilirsiniz. Ya da şöyle hem mevsimi hem de tahine çok yakışan ben cennet hurmasından koyuyorum. Hazır. Şimdi burada önemli olan şey porsiyonlama. Bir adet meyve ve bir de yağ grubuna ihtiyacımız var. Meyve olarak ben burada tamamen cennet hurması kullanmadım. Birazcık da yaban mersini kullandım. Yağ grubunu da 3'e böldüm. Birazcık kabak çekirdeği içi, birazcık çiğ fındık ve birazcık da chia tohumu kullandım. Bunların hepsi azar azar miktarda. Siz de bu şekilde dengeleyerek farklı farklı tabaklar oluşturabilirsiniz. Cennet hurmasının şekeri çok fazla olduğu için ben ekstra ilave bir bal yahut pekmez herhangi bir tatlandırıcı kullanmadım. Ama siz kullanacak olursanız mesela bunu muzla yaptığınızda ya da elmayla yaptığınız zaman tarçın badem kombinasyonu güzel olur. O zaman mesela bal ile tatlandırabilirsiniz. Ya da muzla yapacağınız zaman tabii ki burada önemli olan şey ılıdıktan sonra tatlandırmaları yapalım. Çünkü biliyorsunuz ki baldır, pekmezdir bunlar ısıya maruz kalmamalı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.